Evet, evet, öyle diyebiliriz.
konuşma değil mi? Ee, şimdi hocam bizim bunun haricinde dikkat çekmek istediğimiz iki konu daha vardı. Tabii süre de e, ilerliyor. E, bir tansiyon, bir de şah damarı tıkanıklığı. E, özellikle aslında pandemiden sonra mı biz daha çok dikkat eder olduk? Çünkü kulağımıza hep şu çalındı. E, Covid on dokuz virüsü işte damarlara zarar veriyor, damar yapısında problem, kalbe zarar veriyor. E, zannediyorum ki bu biraz bizim kulağımızda aşina oldu ve kalp ve damarla ilgili problemlere daha bir e, kulak kabartır olduk. Yoksa hep mi bu kadar çoktu? Sizler tabii bunu daha iyi biliyorsunuz. Önce hipertansiyonla başlayalım isterseniz. Çünkü ben hipertansiyonu da çok e, yakinen e, tanıyan biri olarak e, annesi, anneannesi, teyzesi hipertansiyon hastası olmuş. E, onların o süreçlerine, ilaç başlama süreçlerine ve tedavi süreçlerinin nasıl ilerlediğine de şahit olan biri olarak e, çok sinsi ilerlediğini zannediyorum ki söyleyebilirim.
Evet, kesinlikle. E, tansiyonla ilgili hatta e, bütün dillerde bir tanım var. Mesela silent killer diyor İngilizler, biz stille Mörder diyoruz Almanya'da ve ses, Türkiye'de mesela sessiz katil deniliyor. Bunun sebebi de aslında biz tansiyonu yıllarca ciddiye almadık. Bakın bütün iki bin yirmide Covid oluştuğundan iki bin yirmi üçün sonuna kadar ölü tahminlerini biliyor musunuz? altı nokta sekiz milyon yaklaşık insan Covid'den öldü. Tansiyondan her yıl sekiz milyon insan ölüyor. Hmm. Bütün dünyada. Dünyadaki aslında en büyük pandemilerden bir tanesidir tansiyon. Ve bu tansiyon zaman içerisinde bizim yaşam stilimizin modernleşme dediğimiz adı altında gittikçe bir önem kazanmaya başladı. Bununla ilgili isterseniz şöyle bir küçük anekdot anlatayım. Johns Hopkins e, e, Üniversitesi'nin yaptığı bir açık e, çalışma var ve bu çalışma Güney Amerika'da ilkel toplum, iki tane toplumda yapılıyor. Bir tanesine hiçbir şekilde e, araçlarla gidemiyorsunuz. Ya kanolarla geçeceksiniz, küçük şeylerle ya yürü, yürüyerek. Öbür Indiana grubunda, yani öbür e, grupta ise bir tane pist yapılıyor. Bundan otuz kırk yıl önce bir helikopter pisti oraya bizim gıdalarımızdan götürülüyor. Hı hı. Ve iki tarafın testleri yapılıyor. Birinci, insanların bu modernitenin gitmediği yerde tansiyon oluşmuyor. Bebekteki tansiyonla altmış yaşındaki tansiyon aynı. Kalp krizi, beyin felci hastalıklarına rastlanmıyor. Hiçbiri bundan ölmüyor. İkinci grupta ise başta öyleyken senede sıfır virgül yirmi beş oranında bir yükseliş gözüküyor. Yani demek ki bizim tansiyon hastalığı aslında bizim için e, bizim yaşam stilimizin bir de bir kaynağı.
Modern dünyanın bize verdiği bir e, evet, ceza.
Verdiği bir hastalık mı, ceza mı diye.
Evet.
Ceza.
Mesela Türkiye'yi baz alalım. seksen milyon nüfusumuz varsa bunun yüzde yirmisi tansiyon hastası. elli yaşındakileri baz alırsak her iki kişiden biri.
Çok fazla değil mi?
Çok, dünyada da aynı.
Dünyada nasıl acaba? Hı.
Bütün gelişmiş toplumlarda özellikle aynı. Tabii bu Afrika'da tabiatta yaşayan insanları kastetmeden. Bu böyle olunca bu yüzde ellisi, yani elli yaşındakinin yüzde ellisi tansiyon hastası, yüzde ellisi de tansiyon hastası olduğunun farkında değil. Farkında olanların da yarısı gerekli tedavi görmüyor. Yani biz sistematik dahilinde yapılmıyor. Mesela Türkiye ile Almanya kıyas yapalım dedik ya, e, e, kıyaslardan biri de burada oluşuyor. Mesela koruyucu tıp dediğimiz, erken teşhis dediğimiz sistem Türkiye'de Almanya gibi çalışmıyor. Bunun iki tane nedeni var. Birincisi, burada aynı doktora erişebilmek çok kolay değil.
Evet.
Yani devlet hastanesine gidersiniz, en iyi tedavi de alsanız ikinci sefer gittiğinizde ona rastlayamıyorsunuz. Almanya bunu temelde çözmüş. Bütün muayenehaneler Almanya'da S S K bağlantılı. Yani yetmiş bin tane muayenehane var Almanya çapında. otuz beş bini aile hekimidir, otuz beş bini de çeşitli uzmanlıklardan kaynaklanıyor. Aile hekimine gittiği zaman anlamadığı herhangi bir sorunda sizi yönlendiriyor.
Buyurun.
Ve otuz beş yaş üzerindeki herkeste bir risk faktörü analizi yapılıyor. Tansiyonunuz ölçülüyor, kan tahlillerinize bakılıyor, kolesterolünüze bakıyor, genetik olup olmadığı sorular soruluyor e, ve sizi belli bir kategoriye sokuyor. Peki biz burada ne yapmalıyız? Benim için çok daha ilginç olan o. Mesela otuz beş yaşındasınız, tansiyonunuzu hiç ölçtürmediniz. İlk defa bir doktora gideceksiniz. Tansiyon mutlaka ilk sefer iki koldan ölçülmeli. Ve yüksek olan kol baz alınmalı. Bütün tedavi sürecinde. Çünkü eğer iki kolda bir ölçüm var ve bir tanesinde on milimetre civadan fazlaysa aortadan çıkan damarların bir tanesinde darlık olma ihtimali yüksek.
Mesela biz bunu hep yani e, halk sol koldan tansiyon ölçülür diyebiliriz.
Evet, genelde o hayır değil.
Bu doğru mu? Değil. Hı.
Sağda olabilir, solda olabilir. İkisini ölçüyoruz ve ölçerken de böyle bir masada otururken kalp hizasına getirip iki üç dakika dinlendikten sonra en az iki veyahut da üç sefer ölçüp bunun ortalamasını almak. Sağa da aynı şekilde hangisi yüksekse ondan sonra onunla devam ediyoruz.
Bir daha oradan devam ediyoruz.
Alt, düşük olanı, iyi olanı bir şey, müdahale etmemiz gerekmiyor. Şayet risk faktörleriniz varsa, diyelim ki şeker hastasısınız, kolesterol hastasısınız, yaşınız da belli bir yere gelmişse mutlaka iki ayak bileğinden de ölçülmeli.
Hmm.
Biz bunu buradaki kliniğimize rutin yapıyoruz. Hasta içeri girdiği zaman tanımadığımız için iki kol, iki ayaktan tansiyonu ölçüyoruz. Çünkü onların bağlantıları önemli. Şayet ayağınızdaki tansiyon kolunuzdaki tansiyondan düşükse ayak damarlarınızda mutlaka bir darlık vardır. Veyahut da bir sorun vardır.
Tansiyon ne kadar çok veri veriyor.
İnanılmaz derecede. Sadece bu da değil. Yanlış ölçmemek için o manşet Türkçesi şimdi aklıma gelmedi. Yani tansiyonun kendi şeyinin kolun genişliğine göre de ölç, seçilmesi lazım. Yani bir çocuk tansiyon aletiyle bir erişkini ölçemezsiniz. Değerler yanlış çıkar. Bunu buna dikkat etmek gerekiyor. Bunu tespit ettikten sonra hangi tür tansiyon hastası olduğunuzu belirlememiz gerekiyor. Aslında başlı başına bir bilim. Tansiyonun bütün bu sayıların yüzde doksanı esansiyel dediğimiz primer, yani sebebini aslında bilmiyoruz demek. O tıpçıların bazen öyle şeyleri var. Bilmedikleri şeye bir şey uydururlar. Hı hı. Bilmiyoruz. Birden fazla faktör bir araya geliyor ve sizi tansiyon hastası yapıyor. İkinci bir grup yüzde beş ile on oranındaki grup ise sekonder dediğimiz çeşitli hastalıkların neticesinde sadece bir veri olarak geliyor. Bunlardan birkaç tane önemlisi böbrek hastalıkları, guatr hastalıkları, böbreğin bezlerindeki her bazı tümörlerin oluşması, hamilelik. Mesela bu durumlarda bunlar ortadan kalktığı zaman, tedavi ettiğiniz zaman tansiyonunuz bitiyor. Esansiyel hipertoni de öyle değil. Siz bir kere tansiyon hastasıysanız ömür boyu tansiyon hastasısınız. Bu bir kronik.
Hmm.
Ve buna e, bir tedavi etmeniz gerekiyor.
Bir de bu tansiyon hocam e, yani birden yükselebilen bir şey mi? Şimdi mesela geçtiğimiz e, zannediyorum ki iki üç hafta önce e, teyzemin tansiyonunu ölçtük biz. Başım çok ağrıyor dedi. yirmi altıya on yedi.
Çok yüksekmiş.
Yani ben dedim ki e, herhalde makine yanlış ölçüyor. Normal otomatik makineler. Biz bir acile gidelim ama ayakta ama şiddetli bir baş ağrısından bahsediyor. E, gidiyoruz işte orada da benzer rakamlar. Yani şimdi ne oldu mesela biz otururken birden bu tansiyon yirmi altıya mı yükseldi? Yoksa aslında onun evveliyatı vardı da biz mi fark etmiyoruz ya da önemsemiyoruz?
İkisi bir arada.
Şimdi e, tansiyonun, önce bir tansiyonun ne olduğunu da anlatalım mı?
Buyurun.
Şimdi tansiyon halk dilinde küçük ve büyük tansiyon diye ayırıyoruz. Bir tansiyon demek kalbin şu kasılma anında bir güç oluşturması, bir basınç oluşturması gerekiyor. Bu basınçla beraber o kan damarlara akması gerekiyor. Yani kalbin kasılması anında damarlarda ölçtüğümüz basınca büyük tansiyon diyoruz. Kan gittikten sonra tekrar kalbin kanla dolması, yani tekrar gevşemesi gerekiyor. Bu gevşeme anındaki yine bir belli bir basınç kalıyor. Bu ikinci basıncımız oluyor. Ve biz bunları normlara ayırıyoruz. Mesela diyoruz ki tansiyon yüz otuz dokuza seksen dokuzun üstünde ise siz tansiyon hastasısınız.
Hmm.
Tabii bunun dereceleri var. bir, iki, üç yukarıya doğru. Tansiyonu tetikleyen o kadar çok şey var ki. Mesela tansiyon ölçerken de siz, ben kendimi iyi hissetmedim, başım ağrıyor, heyecanlıyım, kızdım.
Hı hı.
Ölçtüğün zaman mutlaka yanlıştır.
Hı.
Çünkü vücutta tansiyonu etkileyen kortizol, yani kortizon gibi, adrenalin gibi bir sürü hormonlar oluşuyor. Ve o sizi yanlış yönlendiriyor. Tansiyon bir paraboldür. Böyle bütün gün boyunca böyle gider. Eğer tansiyonunuz düzenliyse siz yaşamıyorsunuzdur. Yani sabah tansiyonu sabah sekiz dokuz civarı, akşam sekiz dokuz civarı ölçmek lazım. Bunu en az bir on on beş gün bunun bir ortalamasını almamız gerekiyor ve o ortalamaya göre tansiyonumuzu belirlememiz gerekiyor.
Hı, bu öyle bir kere iki kere ölçmekle de tansiyon hastası olup olduğunuzu anlayamazsınız diyorsun.
Ya, anlayamazsınız. Bunu faktörleriyle beraber, yani risk faktörleriyle beraber. Eğer basit bir tansiyonunuz varsa yüz kırka seksen, yani on dörde sekiz tansiyonunuz var. Bu normal e, ölçümlerde tansiyonsunuz, hastasısınız. Ama hemen birden bu ilaç yüklenmesine falan başlayalım demek doğru değil.
Hı.
Önce onun
İlaca bir kere başlandı mı bunun geri dönüşü var mı?
var.
Ha, bırakı, bırakılabiliyor.
Tabii ki canım. Tabii ki. İstediğiniz zaman azaltabiliyorsunuz, çoğaltabiliyorsunuz. Önce bir yaşam stilinizi değiştirmeniz gerekiyor.
Hı.
Yani kilonuz, B M I dediğimiz, yani boyunuzun köy kilonuzla olan ölçümü. Yani mümkün olduğu kadar ideal bir yere gelmeli. İkincisi göbek ölçümleri. Yani bu iki değer de e, ileride tansiyonun yüksekliği, tansiyon oluşumu, şeker hastalıklarına neredeyse doğru orantılı olarak gidiyor. Yani önce bütün bunları, alışkanlıklarınız, mesela tuz.
Biz inanılmaz derece fazla tuz üret, tüketen bir toplumuz.
Evet. Her, her masada, restoranda da baktığınızda, hatta onunla ilgili bir ara düzenlemeler yapılmıştı. E, restoran masalarında tuzlar e, artık sabit durmayacak, istenirse masalara getirilecek diye.
Evet.
Yani hemen elimizin altında bizim tadına bakmadan e, tuz atmak istiyoruz ki benim de çevremde gördüğüm birçok hipertansiyon hastasında en önemli e, özelliklerinden biri tuzu sevmeleri.
Evet. Evet.
Demek ki önemli bir faktör.
Evet. Bu, bu da şimdi mesela tuzun her insanda aynı etki göstermiyor. Onunla da ilgili çalışmalar var. Her dört kişiden bir kişide tuz çok önemli bir rol oynuyor.
Hmm.
Yani tuz onun tansiyon oranlarını diğerlerine nazaran çok daha yükseltiyor. Bu grup, bu gruptaki insanlara da baktığımız zaman genellikle obez olanlar.
Hmm.
Trigliserit dediğimiz yağların yüksek oluşu, H D L dediğimiz iyi huylu kolesterolün düşük oluşu veyahut da şeker veyahut da insülin direncinin olan kişilerde
Bir de genelde hocam gözlemlediğimiz birbiriyle e, aynı anda seyreden, seyrediyor bu hastalıklar. Mesela tansiyonu olan da şeker var, şekeri olan da tansiyon var. Yani böyle birbiriyle benzer bir ya da kolesterol e, tansiyon ilişkisi birbiriyle benzer bir ilişki var sanki o hastalıklar arasında.
sizin bu saydığınız hastalığa bir de kiloları eklerseniz buna metabolik sendrom diyoruz. Bu genelde çok yaygın.
Hmm.
Bakın e, insanlar e, tuhaf, cümle tuhaf olmasın da şimdi açlıktan ölen insanlar deriz. Tokluktan ölen insanların sayısı açlıktan ölen insanların sayısını geçmek üzere, biliyor musunuz? Yani bin dokuz yüz yetmiş beş ölenler, evet.
Açlıktan değil, tokluktan ölüyoruz artık yani.
Bak yetmiş beşlerde dünya, dünya oranındaki obez oranı yüzde üç civarındaydı. Bu iki bin yirmi beş yılı için tahmin edilen yüzde otuz beş olacak.
Hmm.
Ve bu bir korkunç bir hastalık, bir pandemiden çok daha kötü. Hani şeker hastalığı, yüksek kolesterol, obezlik, hareketsizlik, sigara tüketimi, maddi sorunların getirdiği toplumsal stres, bunların hepsi bir araya geldiği zaman damarlarımıza inanılmaz derecede bir zarar veriyor.
Stres. Evet. Şimdi bir araya gitmemiz gerekiyor. Aranın ardından biraz damarları da konuşalım. Evet. Bunca şey damarlara nasıl etki ediyor ve ardından şah damarı tıkanıklığını da detaylandıralım. E, bu arada sosyal medyadan bizi takip edenler var. Teşekkür ediyoruz. Hatta Adnan Yamaç demiş ki değerli hekimimizi büyük bir dikkat ve ilgiyle izliyorum. İyi yayınlar demiş. Yorumlarınızı bir taraftan takip etmeye çalışıyorum. Üstümde de kalmasın. Kısa bir araya gidelim. Aranın ardından kaldığımız yerden devam edeceğiz.